Galia Türkiye'ye hoş geldiniz. Galia paslanmaz çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Montaj bandındaki aracımız 2021 model Mercedes GLC. Bunlar arkadaşlar ekstrem araçlar ama biz bu araçların da çeki demirlerini stoklarımızda bulunduruyoruz. Gerçi Türkiye'de çok sattı bu sene ama bayağı da talep var. Burada şöyle bir detaya değineceğim arkadaşlar. Bakın sizin de gördüğünüz üzere aracın alt difüzörü krom, çeki demirimiz de paslanmaz. Bana sorarsanız gayet de güzel bir kombin oluşturdu bu ikili. Bu aracımızda 13 pin elektrik tesisatı ve CANBUS modüllü sistem uygulaması yaptık arkadaşlar. CANBUS modül birçok videomda belirttim. Bu videomda da belirtmek durumundayım. CAN protokolü dediğimiz ekstra bir elektronik protokol var arkadaşlar ve yeni nesil birçok araç bu protokol üzerinden çalışıyor. Aracın üzerine elektriksel bir bağlantı yaptığımız zaman bu CANBUS modülü takmazsak mutlaka ve mutlaka anında arızaya geçiyor ve birçok problem yaşıyor kullanıcılar. İşte bu problemleri yaşamamak adına biz mutlaka bu araçlarda CANBUS modül uygulaması yapıyoruz arkadaşlar. Müşterimiz aracını ve çeki demirini sağlıklı günlerde kullansın diyoruz.